Merhaba sevgili aslanlar. Şubat ayı yorumları ile karşınızdayım. Fincanımızı açalım. Evet sevgili aslanlar, iki yetişkin, bir çocuk görüyorum. Çocuk sanki böyle arada kalmış gibi. Söylemek istediği, anlatmak istediği bir şeyler var. Bir yetişkine dönüyor, bir diğerine dönüyor. Bunlar sizin tanıdığınız insanlar olabilir, siz olabilirsiniz, yakınlarınız olabilir. Bir hane içerisinde yani biraz huzursuzluklar görüyorum. Bir tarafın biraz kendini geri çekmesi lazım. İki taraf da ileri gidiyor. Sevgili aslanlar, bu tartışmada yani bu huzursuzlukla ilgili bir de şunu söyleyebilirim. Bir tarafın arkasında konuşan birisi var. Sanki onu dolduruyor mu diyeyim, yönlendiriyor mu diyeyim, onu bir şekilde etkiliyor, etkisi altında bırakıyor. Vaatlerde bulunuyor. Bunlar çeşitli vaatler, yani bilemiyorum. Bu kişiyi çok etkiliyor. Etkisi altına almış. Hane içinde huzursuzluğa sebep oluyor. İsminde Y olabilir, H olabilir bu insanın. U harfi görüyorum bir de. Bir yola, kısa bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Evet, bir hasta ziyareti. Bir hasta ziyaretine gitmeyi planlıyorsunuz inşallah. Hastanın durumu çok kötü değil. İnşallah ayağa kalkacak. Gözü yolda bekliyor. Hem sizi bekliyor hem başka bekledikleri var bu insanın. Sevgili aslanlar, iki hane arasında, iki insan arasında mı koşturup duruyorsunuz sanki? Bu koşuşturma içinde artık böyle dermanınız kalmamış, takatiniz kalmamış. İki tarafı da sanki böyle ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Destek olacağım derken sanki kendinizi unutmuşsunuz.
Çok yük yüklenmişsiniz. Bu yani yük derken insan yükü mü diyeyim, konuşma mı diyeyim, dert mi diyeyim, herkes size mi derdini açmış artık bu aralar çok yük yüklenmişsiniz. Biraz böyle kendinizi rahatlatmaya ihtiyacınız var sevgili aslanlar. Kısa boylu, açık tenli bir insandan bir yardım, bir hayır görebilirsiniz yakın zamanda. Kilolu bir insan, bayağı kilolu. O kadar seviniyor ki, o kadar mutlu oluyor ki, onun mutluluğuyla siz de mutlu oluyorsunuz. Çok seviniyor. Yani bu böyle bir güzel bir haber alacak, havalara uçacak, size de bildirecek, siz de aynı onun kadar sevineceksiniz. Sevgili aslanlar, hanenize girip çıkan bir insan biraz iki taraflı mı diyeyim, iki yüzlü mü diyeyim, bu insana biraz dikkat edin. Sevgisi bile sanki sizi rahatsız ediyor. T harfi görüyorum, S harfi görüyorum. Sevgili aslanlar, bu ay özellikle maddi kazanımlar, bakın maddi alım satım olabilir. Hane içerisinde bir para akışı var. Bir şey alabilirsiniz. Uzun süredir almak istediğiniz bir şey varsa bunu alabilirsiniz. Şubat ayı içerisinde satmaya çalıştığınız bir malı satıp para elde edebilirsiniz. Güzel, kazançlı, karlı çıkıyorsunuz inşallah. Önümüzdeki günlerde ya da bu aralar sanki böyle hayatım ters düz oldu diyeceksiniz. Böyle bir döneme girebilirsiniz. Fakat şöyle ki, hani derler ya, belki tersi düzünden daha güzeldir diye. Her şeyin hayırlısını dileyin, hayırlısını isteyin sevgili aslanlar.
Haneniz içinde sizin istemediğiniz bir durum söz konusu. Siz istemiyorsunuz, hiç gönlünüz yok. Fakat hanede yani neredeyse tek istemeyen de sizsiniz. Fakat bu işte aslında hayırlı görünüyor. Sizin de biraz inadınızı kırmanız lazım gibi görünüyor. Bu işte biraz böyle artık olmuş yani neredeyse oldu olacak bir hale gelmiş. Evli olan aslanlar, partnerinizle bu aralar ağız dalaşı çok yapıyorsunuz. Ağız dalaşını bırakmanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha sakin olmak gerekiyor bu aralar sizin için. Sakinlik, sükunet çok çok daha iyi olacaktır. Son zamanlarda biraz baskı altında kaldığınızı hissediyorsunuz. Böyle bir dönemden geçiyorsunuz. Ama inşallah ferahlamanız yakın. Sevgili aslanlar, bir kişi var aklınızda. Bir kişi var sizi hiç umursamadığını düşündüğünüz bir insan aslında sizi umursuyor sevgili aslanlar. Bir yanı bağlı gibi, yani bu insan aslında sizi düşünüyor. Ama şu an için adım atamıyor. Şu an için istediği, yapmak istediği şeyleri yapamıyor. Bu şekilde görüyorum. Siz biraz bu konuyla ilgili kendinizi doldurmayın. Yani kendinizi doldurmaktan vazgeçin. Biraz daha onun böyle yaptığı iyi şeyleri görmeye çalışın. Sizin için daha iyi olur. Hanede para ile ilgili bir konu var. Uzun zamandır çözülmemişti. Bu ay o da çözülecek inşallah. Sevgili aslanlar, sağlığınıza bu aralar dikkat edin. Yemekle ilgili biraz daha böyle yediklerinize, içtiklerinize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Daha sağlıklı beslenmeye özen gösterin. Ağır yemeklerden biraz kaçının bu aralar. Sağlıklı beslenmek sizin için daha hayırlı görünüyor. Herkes için öyle zaten ama bu ara siz biraz daha yeme içmenize dikkat edin.
Bir koşuşturma içinde olan ya da bir çalışma hayatında mı diyeyim, bir yerde bir koşuşturma içinde olan aslanlar. Korktuğunuz bir şey var, çekindiğiniz bir şey var. Fakat bu neyse, korktuğunuz, çekindiğiniz neyse bu başınıza gelmeyecek. İnşallah siz bu belayı, bu neyse artık bu olumsuzluğu def edeceksiniz. Biraz da tabağa bakalım. Şanslı bir döneme giriyorsunuz. Sanki sıkıntılar içinden, karanlıklar içinden şans sizi buluyor. Şaşırıyorsunuz. Çok şaşıracağınız şeyler oluyor. Beklemediğiniz şeyler olabilir. Sizi mutlu edecek güzel şeyler yakındır. Hanenizde, kapınızın önünde. Güzel haberleriniz. Sevinç gözyaşınız var sevgili aslanlar. Bir C harfi görüyorum. C harfinin biraz yüzü asılmış, biraz üzülmüş. Ama inşallah çok da önemli bir şey değil üzüldüğü şey. Bir de V harfi görüyorum. V harfi olan bir insan biraz böyle düşünceli bu aralar, sanki hanenizin içinde ya da tanıdığınız bir, onun çok da böyle üstüne gitmeyin sevgili aslanlar. İnşallah o da bu halinden yakın zamanda kurtulur, refaha çıkar diyorum. Evet, yorumlarım bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.